Merhaba, ben Yeşim Ateşci. 30 günde yaratıcı yaşada 23. güne geldik. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kutlayanlar için bugün Noel arifesi. Mutlu Noeller. Enerjisi çok yüksek bir gün. Özellikle benim şu an yaşadığım yerde Noel kutlanıyor. Bayağı yüksek enerjisini hissediyorum. Yeni yıl yaklaşıyor. Bir haftamız kaldı. Meydan okuma bitmek üzere. Nasıl geçiyor sizin için? Umarım keyifli geçiyordur. Bugünkü konumuz yazmak. Biliyorsunuz pek çok şekilde ifade bulduk ve yaratıcı yaşamak da zaten kendimiz gibi, bizim gibi ifade bulmamız, kendimizi ortaya koymamız, kendimizi gerçekleştirmemiz ve bu yolda da pek çok adım attık. 3 hafta boyunca. 4. haftaya gelmek üzereyiz. Şimdi bugün yapacağımız şey yazmak, duygularımızı yazmak. Bugün ne hissettik? Gün bittiğinde nasıl hissediyoruz? Geleceğe karşı neler hissediyoruz? İçimizde canlı olan şey ne? Gün içerisinde bir şeyler bizi böyle bir tuhaf hissettirdiyse, tetiklendirdiyse neler? Bunları yani bir duygu boşaltımı gibi yazmanızı isteyeceğim. Yazamıyor olabilirsiniz. Bazınız belki yazmayı tercih etmeyecektir. O zaman şöyle bir yöntem deneyebilirsiniz. Ben de bunu bir hocamdan öğrenmiştim. Sadece karalayın. Duygu boşaltımı için çok etkili. Zaman tutun telefonunuzda ve 20 dakika boyunca karalayın. Karalayın. Duygu boşaltımı için karalamak gerçekten çok etkili. Özellikle bunu mesela çocuklara bile yaptırabilirsiniz. 3-4 gün boyunca her gün ama peş peşe yapacağınız 20 dakika boyunca karalamak duygunuzu boşaltmak için, yani orada dile dökemediğiniz şeyler olabilir bazen. Bir sıkıntı yaşıyorsunuzdur ama ifade edemiyorsunuzdur. Bunu karalamakla, yani sadece işte böyle karalamakla ifade edebilirsiniz. Bu benim yaptığım işte bu yaratıcılık meydan okumasını hazırlarken pek çok araştırma yaptım. Ve araştırmalarımdan birinde şey vardı, okudum, başka bir araştırma yapılmış. Hani böyle telefonda konuşurken ya da başka bir şey yaparken bazımız çok karalar. Buna doodling denir İngilizce. İşte bir çiçek çizeriz, ev çizeriz, farklı şeyler yaparız. Ben çok yaparım. Ve özellikle bunu yapan insanların gerçekten yaratıcılığının çok yüksek olduğunu söylerler. O yüzden bence karalamak hem çok keyifli hem de çok güzel duygu boşaltımına yardımcı oluyor.
Ben karalamalarımı da çok incelerim mesela. Bazı zamanlar çok umut doludur. Bazı zamanlar biraz daha karanlık ve hüzünlüdür. Bence gerçekten çok çok faydası var. Dediğim gibi yani bugünle ilgili duygularınızı yazmanızı isteyeceğim. Yazamıyorsanız da hiç önemli değil. Bence bir şeyler karalayabilirsiniz. Başta size saçma gelebilir ama bence bir güvenin ve biraz bırakın. Biraz 20 dakika tutun ve sadece karalayın. Ben bunu kendi çalışmalarımda da yaptırıyorum. Bir şifacı hocamdan öğrenmiştim bunu. 3-4 gün boyunca 20 dakika boyunca karalayın ve gerçekten kendinizi daha iyi, çünkü bir şeyleri dışarı vuruyorsunuz. İfade buluyorsunuz. Sizi daha rahatlatmış hissedecektir. Daha hafiflemiş hissettirecektir. Umarım güzel geçer. Dediğim gibi kutlayanlar için mutlu Noeller. Ben bugün ailemle beraber olacağım. Keyifli bir gün olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Bye bye.